Hayırlı sabahlar Teslim abla.
Hayırlı sabahlar.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz Allah. Ne var ne yok?
Merhaba Teslim ablam, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz be.
Teslim abla bir yörük, has ve has bir yörük kadını. Öz Boynuinceli Köyü, Boynuinceli yörüklerinden. Yaklaşık e, iki bin rakımlı yaylamıza geldik. Yörük T V izleyicileri. Biz de kendimiz de bir yörüyüz, ben de bir yörüyüm. Eskiden çok ben keçi fazla gütmedim ama inek güttüm. Bu yaylada. Şahbaz Kuyusu yaylasında. Bakın burada da güzel bizim Teslim ablamızın keçi, koyunları, kuzuları, oğlakları gelmiş. Şu anda yemleniyor. Yayılmadan geldi. Gel. Bakın görüyorsunuz. Söyle bakalım. Gel. Maşallah Teslim ablamız her işi yapıyor. Sabahın erkenden kalkıyor. Dörtte beşte artık öf, toz oldu her taraf. Davarı yemliyor. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet, koyun var. Teslim abla bunlar kurbanlık mı?
Kurbanlık Allah verse.
Hadi bakalım, Allah satı pazarı versin.
Ne?
Allah satı pazarı versin.
Amin cümlemize.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel.
O, o ne abla serptiğin?
Bu tuz bu az öyle az az tatlaşsın diye.
He, onun için atıyorsun.
Hı hı.
Evet. Yemeği yiyen suya gidiyor. Bakın tuz atıyor Teslim abla. Hayvanlar tuzu. Hayvanlar suyu yiyor arkadaşlar. Evet efendim, düşüncenizi alalım. Tuz nasıl? Sabahın sekiz arkadaşlar. Davar güdüldü gelindi. Burada bizim ahalinin damları. Bizim yayla damları böyle olur arkadaşlar. Hep taştan. Böyle taştan yapık bakın. Yayla evleri.
Ağıllar var burada. Şurası ağıl. Üstü kapalı yerler ağıl. Bakın hindi, tavuk. Şurada hindiler var. Tam yörük evi. Bakın burada hindiler var, hindi gitti.
Kurbanlık beslemek çok zor.
Evet Teslim abla, şimdi senin düşüncelerini alacağım. Bunu Yörük T V'de yayınlayacağım yine. Senin videoların var zaten. Anca çalıştığımız için ee, bir günlük iznimiz var arkadaşlar. Bir günlük izinle anca gelebiliyoruz. Evet, bir şey dedin az önce. Ne dedin abla? Anlat.
Çok zor zor kurbanlık beslemek.
Ne yönden zor abla?
on beş gün bak, iki günde hafif bak, on beş günde aldığın iki günde veri.
Allah Allah.
Tabii. Çoban değiştirirse gene aynı.
Allah Allah, evet. Çoban ablamız.
İşte mal, mal mesela bir kişiye alışıyor ya.
Niye öyle oluyor abla?
Şimdi başkası gütse aynı o kişinin güttüğüne şey edemez. Dengeleyemez.
Neden öyle oluyor? Küsüyor mu?
Mal, mal ona yok süsmez, mal ona alışıyor.
Ne yapıyor? Küsüyor mu? Küsüyor mu diyorum.
Bilmem küser mi nedir gayrı.
Allah Allah. Nasıl keyifler ya?
Vallahi keyifleri sıcak çoktu.
Çöktü, soğuktu. Bu sene kış nasıldı? Çok soğuktu aldığım habere göre.
Ey yüzüme hele yüzüme.
Evet, yüzleri hep işte görüyor musunuz Teslim ablanın?
Yandık yandık. Kar, kar yağdı kar.
Arkadaşlar
Esen yel var ya şöyle cilet atar gibi insan yüzünü yakıyordu.
nasıl yaptı?
Cilet, cilet çalar gibi yüzün yan, yanıyordu yanıyordu.
Allah Allah. Arkadaşlar haber alıyorduk. Biz sahildeyken biz bile orada üşüdük. Battaniyeyle yattık. Mayıs ayında battaniyeyle yattık. Bu, bu yıl çok soğuk geçti. Buraya da kar yağmış. Ve çok büyük ayaz olmuş. Sürekli haberini alıyorduk zaten. Anlatıyorlardı. Ee, kaç gün çıkamadınız dışarı? Sen bir şey diyordun. Kaç yaşındayım? Daha ömrümde böyle soğuk görmedim diyordun.
Vallahi ben altmış yaşındayım. Böyle soğuk da görmedim, kış da görmedim yaylada.
Çok mu soğuk oldu abla?
Ey, ey. Baksana bizim cevizler ne biçim vurdu.
Geçen Eğriçayır Yaylası'ndan şey gönderdiler. Video resim gönderdiler işte o dönemde.
Hı.
Karlıydı, böyle kar yağmış. Haber yaptım boyuncahaber nokta com'da.
Ulan kar yağıyor da kar havadan ene de yerde donuyor. Donuyor.
Allah Allah, dondan dolayı.
Tabii canım ayazdan. Ama donsa da gene yayla yayladır.
Evet yayla mis gibi arkadaşlar. Ee, bir gece bir gece inşallah yağmur yağar.
Bir de yağmur yağsa.
Bir gece yattık. Sivrisinek yok, sıcak yok, buz gibi. Kafama bereyle yattım arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Kafam üşüdü.
Ama şimdi sıcak yakıyor.
Evet.
Bütün Boynuinceli'ye selam olsun yörüklere.
Yörüklere. Evet, artık bu öncelikle bütün yörüklere Yörük T V atacağım bunu.
Bili, biliyor, biliyorum yörükçülük çok zor.
Evet, Yörük T V'ye atacağız bunu. Tüm yörüklerimiz diyecek Allah izin verirse.
Hı hı.
Şu anda Haziran'ın onundayız arkadaşlar. on Haziran ve yemyeşil her taraf.
Yeşil mal daha ota oturmaz, daha çiçek yer mal.
Allah Allah.
Tabii yağmur yağmaz ama çiçek çok.
O ne demek oluyor abla? Yani otu niye yemiyor?
Çiçek yaramaz.
Ha, yaramaz mı? Ot mu yarar?
Yaramaz. Otu yiyecek de karnı yırtılacak.
Hmm. Arkadaşlar teknikleri işte. Bakın burada keratalar su içiyor. Dekemiz var maşallah. Deke var, koyun var. Geçi var. Ne ararsan var maşallah maşallah Teslim ablada. İnşallah hepsi.
Ya kuzunun hepsi kurbanlık değil. Bunun içinde koyun yarısı diye kuzuyu da ayırdık ya.
He, öyle mi?
Hı hı.
Maşallah bakalım. Bakın burada güzel oğlaklar da var. Maşallah maşallah kerata kerata. Kulağa bak kulağa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dekeyi görüyor musun? Maşallah maşallah maşallah.
Aa, ver. Şey demiş ki kızlar beyaz giydiğin, beyaz gelinlik giydiğinden, gelinler beyaz gelinlik giydiğinden kızlar kolay sanır demiş. Malcılık öyle gören kolay sanır. <laughs>
<laughs> Değil mi? Zor iş. Sabah kaçta kalktın?
Sabah saat üç buçuk dörtte kalkarım.
Of, üç buçuk dörtte kalktın. Ha maşallah.
Tabii anca yetişiyorum ancak. Kim?
Maşallah maşallah. Abla o ne?
Bu da biz katıran deriz, bazı yerde dirgen derler.
Ne işe yarıyor o kattığın?
Bu içinde şeyleri tabii.
Bakterileri mi öldürüyor?
Gel kız gel Sultan.
Evet. Katran katıyor arkadaşlar. İlk kez gördüm ben bunu.
Hiç görmedin mi?
Yok ben görmedim. Ben inek falan güttüm burada biliyorsun. Çocukluğum burada geçti de katranı hiç hatırlamıyorum. Bakın.
Biz bunu devamlı kullanırız.
Şöyle bir göster abla endeni.
Bu bir, bir herkes biliyor ya, ciğer, ciğerdeki yarayı berayı da şeydir bu.
Görsünler.
Tedavidir.
He.
Sultan taksi geliyor, seni taksiyle götürecekler herhalde. Maşallah maşallah, o bak gelini taksiyle gezdiriyor.
Hey!
Gelini taksiyle gezdirirsiniz ayağına taş değerdi.
Aynen aynen aynen. Gelinle torunu gezdiriyoruz yeğeni.
Haydi bakayım Tuğba. <laughs>
Bizim yaylanın, Yörük yaylasının günlük bir yaşamı arkadaşlarım.
Gelin götürüyor, düdük çalıyor. Niye?
Bizim komşuların da oğulları gelinleri gelmiş.
Hoş geldin gelin. İyiyiz Allah'a şükür be.
Teslim abla iyi bir yörük şey oldum.
Evet bu e, bu e, hanım da Yörük hanımı ama bu sahillerin Yörük hanımı, sahilleri Şemsiye Şenzok, yarı Yörük, Şemsiye Şenzok, her türlü Akkum sahillerinin Şemsiye Şenzok işlerinden sorumlu devlet bakanı.
O yarı yörük. <laughs>
Bu da kaynanası gibi ziyarete gelmiş. Sultan Hanım. Yaşar Bey'le beraber.
Ne gidiyorsun?
Akşamüstü gideceğim abla. Daha biraz gezeceğim.
Sultan siz?
Biz de dün akşam geldik arkadaşlar. Böyle işte. Buralarda hem Yörük T V için video alacağız, resim alacağız. Hem de e, çocukluğumuzda gezdiğimiz yerler Allah nasip ederse gezeceğiz. Akşam da yola çıkacağız. Çünkü yarın nöbet var. Kız Kalesi'nde çalışıyorum, güvenliyim orada. Yörük T V için böyle güzel bir video alalım dedik. Başka yerde gidemiyoruz. Zaman yok. Sezon açıldı. Bakın şurada.
Para için sahilde duracaksın. Sıhhat için burada duracaksın.
Evet.
Tabii.
Evet, öbür öbür komşular da geliyor arkadaşlar bakın. Onların şeyleri de geliyor. Sürüsü geliyor bakın, onlar da burada. Onlar da geliyor. Bizim can kaynağımız şurası arkadaşlar. Bizim can, can veren sudur. Bakın şurası. Burada kuyumuz var iki tane.
Veli Avcı.
Bu kuyumuz var iki tane.
Getir bakalım benim kızımı.
Bütün
Çek bakalım. Ayşe'yi.
bütün bu çevre bölgedeki, çevre bölgedeki e, yayladaki daha doğrusu e, insanlar buradan gelip şu kuyulardan su alıyorlar. Bu suyu hiç kurumuyor maşallah. Tankerlerle, yörüklerimiz tankerlerle su taşıyorlar. İşte buranın e, yayla evleri de burada mesela taş gibi. Yani ta, pardon taşlarla ilgili yörük de pardon diyor. Alışmışım sahilde. Ağzım kaçıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Has ve has yörüyüz ama sahilde çalıştığımız için kibar olmamız gerekiyor. Diksiyon, diksiyonun düzgün olması gerekiyor. Yoksa endeye suyu doldur, endeye suyu. <laughs> Yani yüzde yörüyüz. Buraya geldik bir tam yörük oluyoruz. Evet arkadaşlar, Yörük T V için güzel bir video aldık. YouTube kanalımıza.
Bizim bizim ana dilimiz o. Endeye suyu doldur. Yürü.
Hmm.
Çabuk ol.
Evet.
<laughs>
Veli bak çek buraya yeğenimizi çek bakalım gel.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen YouTube kanalımıza ve Facebook sayfamızı da beğenirseniz seviniriz. Yeni videolara tüm yörüklerimizle buluşmak ümidiyle Kültür Kütüphanemizde tüm yörüklerimizi bekliyoruz. Ben Veli Avcı, Kerim Yörükoğlu ve Hüsnü ablamız ve İhsan abimiz hep beraber sizlere hizmet veriyoruz. Şimdilik saygı sevgiler.